İmam-ı Azam günün belli saatlerinde ticaret yapar, büyük bir kısmında ise ilim tahsiliyle uğraşırdı. Bir gün dükkana bir kadın geldi. Elindeki bohçasını açarak ipekten yapılmış harika bir elbise çıkardı.
Selamünaleyküm. Bunu satmak istiyorum. Alır mısınız?
Aleykümselam. Kaç liraya satmak istiyorsun?
100 dinara satarım.
Evet, alırım ama bu 100 dinardan fazla eder.
Bana 100 dinar yeter. Siz bana parayı verin, gerisi sizin olsun.
Hanımefendi, bu 100 dinardan fazla eder.
O zaman 200 dinar verin.
Bundan da fazla eder.
Lütfen benimle alay etmeyin.
Hayır, alay etmiyorum. İsterseniz gidin, çarşıyı gezin. Fiyat soruşturması yapın ama kimseye satmadan bana getirin.
Kadın gider ve geldiğinde sevinçlidir.
Bu elbiseme 500 dinar veren oldu.
Tamam, şimdi oldu işte. Ben de senden 500 dinara alıyorum. Sahi bu elbise sizin için çok kıymetli olmalı.
Evet, benim evlendiğim zaman giydiğim gelinliğimdi. O zaman zengindik. Kocam öldü. Ama şimdi mecburen satıyorum.
Öyleyse bu elbise benim size hediyem olsun.
Dünya üzerinde yaşayan Müslümanların büyük bir çoğunluğunun mezhep imamı olan İmam-ı Azam Hazretleri bütün işlerinde olduğu gibi ticari faaliyetlerinde de nümune imtisal idi. Ticaretine haram karışma ihtimaline karşı dikkatli olur, malında herhangi bir haram şüphesi meydana gelirse hiç zaman geçirmeden o malı fakirlere, muhtaçlara sadaka olarak dağıtırdı.